M H P lideri Devlet Bahçeli naif bir davet yaptı. Gel, senin yuvan burası. O dolaştığın yerler tekin değil. Meral Akşener milliyetçi olduğunu iddia ediyor değil mi? Ülkücülükten dem vuruyor. Bozkurt işaretleri gırla gidiyor. Ama durun bir dakika. P K K'ya destek suçlamasıyla hapisteki Selahattin Demirtaş'a selam durdu. Kahvaltı da yaparız, görüşürüz de dedi. Bir milliyetçi için kırmızı çizgi nedir? P K K terör örgütü. E peki nasıl oldu bu iş? Normal olmayan bir şeyler var başından beri. Eski Türkiye'ye ait özlenen bir şey var mı? Evet var. Eski Türkiye'nin muhalefeti. Türkiye'nin çıkarları, âli menfaatleri mevzu bahisse kayıtsız şartsız devletinin yanı başında dururdu. Şimdi öyle mi peki? C H P'li vekiller İHA ve SİHA'ların P K K operasyonlarını eleştiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu Y P G'ye destek çıkıyor. Ahmet Davutoğlu yabancı basına Doğu Akdeniz konusunda garip demeçler veriyor. Meral Akşener Selahattin Demirtaş'a selam duruyor. Ali Babacan insan hakları ihlallerinden dem vurarak sanırım FETÖ'ye selam gönderiyor. Temel Karamollaoğlu hızlı trene karşı, daha doğrusu her şeye karşı. Kemal Bey yurt içi ve yurt dışındaki terör operasyonlarının bir tanesine destek çıktı mı? Hayır. Ya Doğu Akdeniz veya Mavi Vatan. Bırakın desteği, ciddi eleştiriler getirdi. Ne işimiz var Libya'da dedi. Sayın Kılıçdaroğlu, Libya Doğu Akdeniz operasyonlarının bir parçası. Bu yüzden orada işimiz var. A B'yi, Fransa'yı, B E'yi, Joe Biden'ı parçaladı. Ona demişler ki, senin bir şey yapmana gerek yok. Ülkeyi ger ve kutuplaştır yeter. Şimdilerde moda Erdoğan karşıtlığı, milliyetçi gibi görün ama H D P ile aynı karede yer al. Hiç problem yok. P K K'da, FETÖ'de böyle oy devşirmiyor muydu? Oh ne güzel, sırtında küfe falan da yok, salla gitsin. Söylenen laf nereye gitmiş, gitmemiş hiç önemli değil. P K K'yı sevebilirsin, Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi yerden yere vurabilirsin. Yunanistan, Esad güzellemeleri yapabilirsin. Hele Selahattin Demirtaş'la kahvaltı süper olur. Böyle muhalefet varken Joe Biden'ı niye suçluyoruz ki? C H P ve Hayır cephesi şu an uluslararası arenada Türkiye'nin yumuşak karnı. Yabancı basına konuşan konuşana mevzunun falan da önemi yok. Türkiye'yi vurmak yeterli. Çok ilginç. P K K destekçisi partiyle aynı karede bulunmaktan gocunmayanlar bu ülkeye ne verebilir? Hangi katkıyı sunabilir? Demek ki Meral Hanım için slogan milliyetçiliği kafi. Joe Biden her şeyi açıkladı. C H P ana omurga. Görevi herkesi bir araya getirmek. Herkesi derken farklı bir görüntü veren ama birbirinden zerre farkı olmayan siyasetçileri kastediyoruz.
Biraz daha açalım. C H P ile Saadet nasıl birlikte hareket edebilir? H D P ile Meral Akşener'in partisi normal şartlarda aynı karede yer alır mı? Hadi silah zoruyla ancak on adımı birlikte yürütürsünüz. Durum öyle bir hal almış ki bunları ayırmak mümkün değil. Adeta bütünleşmişler. C H P zaten raydan çıkmış durumda. Türkiye düşmanları el ele vermiş dört nala koşuyor. Joe Biden ne dedi? İstanbul'u nasıl aldık? Sen kimsin? Aldık derken alanlar kim? Kaybedenler düşmanınız mı? Evet, kaybedenler düşman, kazananlar dost. Joe Biden ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözleri hep kesişiyor. Türkiye düşmanları yol haritalarını çoktan belirlemiş. Kutuplaştırma, Erdoğan karşıtlığı, benzemez gibi görünen benzerleri bir arada tutmak. C H P İstanbul'u H D P oyları olmasaydı alabilir miydi? H D P Hayır cephesinin anahtar partisi. Terörle mücadeledeki başarısı H D P'ye zemin kaybettiriyor. Bu doğru. Ama enflasyonla mücadelede dış politika gibi konular H D P tabanının umrunda değil. H D P diyor ki nasıl olsa oylar cepte. Ayrıca Meral Akşener'in partisi ile verilen görüntü H D P'nin beklentilerini yükseltiyor. Kılıçdaroğlu Covid on dokuz konusunda vaka sayılarının ve ölümlerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Peki gerçek ne? Bakın, her şehrin yıllara ve aylara ait ölüm istatistikleri var. Sağlık Bakanlığı rakamları yalansa orada da sapmalar olmalı. Olsun, kafalar bulansın. Böyle muhalefet dünyanın hangi ülkesinde var? C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu daha da kutuplaştıracak, bölecek ve gerecek.